Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonlar, Tonguç Akademi'nin fonksiyonlar fasikülünü, matematik fasiküllerinden fonksiyonlar fasikülünü incelemesini yapacağız. Hem T Y T hem A Y T olmak üzere. Kitabın içeriği bu şekilde. Kartezyen çarpımla başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bu kitap bittikten sonra fonksiyonlarla ilgili hiçbir sorununuz kalmayacağına inanıyorum. Çünkü fonksiyonlar sadece kendi başına bir konu değil. Şu an mesela on ikinci sınıfın ilk konusu olan e, logaritma konusunda da bayağı iç içe geçmiş bir konu. Bu şekilde bir içerik haritası var. Şu şekilde kitaplar. Mesela konuyu burada veriyor sol tarafta. Direkt testini soruyor. Birinci test metot olarak. İkinci test metot, ikinci föy, föy föy yani. Sonra da temel düzey, orta düzey, ileri düzey ve sınav tarzı olmak üzere dört şekilde size sorular soruyor. Üçer tane oluyor genelde bunlar. Ve yani bu kitap bittikten sonra dediğim gibi fonksiyonları tam olarak halledebileceğinize inanıyorum. Çünkü hepsi yeni tarz, yeni nesil tarzı ve konuyu direkt öğretiyor. Tonguç Akademi'nin sevdiğim yanlarından biri de yani bütün soruların mesela video çözümlü olması, T A T S telefon uygulaması ve doğru kaynak nokta com sitesinden aktivasyonu yaptığınız şekilde aktivasyonu yapıp bütün soruların yani çözümlerine ulaşabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Kitabı yani, e, normalde çok beklememesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. En baştan kitap bitirme analizi şöyle göstereyim size. Yani dört haftada veya sekiz haftada bitirebilirsiniz ama bu kitap yeni başlıyorsanız mesela sınava hazırlanmıyorsanız eğer bu sekiz haftada bitirilebilecek, geniş bir süreye yayılabilecek bir, bir kitap. Ancak sınav öğrencisiyseniz fonksiyonlar çok çabuk unutulabilen bir konu ve yani en fazla dört haftada bitirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde. Tüm sınav öğrencilerinde ve çalışmalarınızda başarılar dilerim.